Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Konya'nın şehir merkeziyle birlikte Akşehir'de, işte Seydişehir'de, Beyşehir'de, işte Cihanbeyli'de, Kulu'da çok enfes yöresel lezzetleri var. Yani Akşehir'in kirazı da coğrafi işaretli bir ürün. Konya'da fırın kebabı yapılır. Akşehir'de farklı bir fırın kebabı yapılır mesela. Coğrafi farklılıktan dolayı. İlçelerimizden de çok fazla coğrafi tescil almış ürünler var. Büyükşehir Belediyesi bu ürünlerin tescil edilmesi konusunda destek faaliyetleri de yürütüyor, teşvik de ediyor. Bu ürünlerin tescil edilmesi, yaşatılması ve tanınması. Bu yapılmasaydı mıkla aklımıza belki bir 50 yıl daha gelmeyecekti. Ondan sonra da ölüp gidecekti belki de. Dolayısıyla bu teşvik çalışmaları çok önemli. Konya merkezle beraber 31 ilçenin her birinde çok ayrı yaşatılması gereken gelenekler ve lezzetler var. Belediyelerimizde, bakanlığımızda bunların yaşatılması adına çalışmalar yürütüyor. Çok değerli çalışmalar bunlar.
Karışık pide Konya'mızda daha önceleri, yani bundan 6-7 yıl öncesine dayanaraktan Mevlana diye geçiyordu. Ama biz Konya Büyükşehir Belediyesi olaraktan bunun ismini değiştirme kararı aldık. Neden? Çünkü Mevlana Hazretleri ile Mevlana aynı şeyde anılmasın diye ismini Karışık Pide koyalım dedik. Adı üstünde Karışık Pide nasıl oluyor mesela? İçerisinde etli ekmek etimiz var bizim. Onunla beraber Konya'mızın yöresel peynirleri var bizim. Onunla beraber ikisini harmanlıyoruz. Ortaya muhteşem bir eser çıkıyor. Bunun ismine biz Karışık Pide diyoruz.
Konya'mızın geleneksel lezzetlerinden etli ekmek ve karışık pide olarak, bıçak arası ve börek olaraktan fırın ürünleridir. Konya'mıza gelen misafirlerin yerli ve yabancı ilk tercihleri etli ekmek ve karışık pide olur. Güzel bir pidenin tadını almak için yanında dilediğiniz bir içecek veya közlenmiş biberle beraber, tabii yanında isteğe bağlı ama karışık pidenin tadını almak için ben sade yeme taraftarıyım. Ama tabii kişiden kişiye değişebilir. Yanında salata da tavsiye edebilirim.
Coğrafi işaretli karışık pidemizin lezzetli olmasının en büyük etkeni dana kaburga etinden yapılması ve içeriğinde 3 çeşit peynirin olması. Öncelik kaşar, tulum ve eser miktarda küflü peynirin olması. Ve şehir dışında bu küflü peyniri yeşil peynir olarak tanınır ama Konyalılar küflü peynir olarak hitap etmeyi daha çok sever. Ve hamurun mayalı olması. Bir de biz bunu çıtır yaptığımız zaman daha güzel oluyor. Üstüne tereyağı sürüp ve bir tane biberle müşterilerimize ikram ediyoruz.
Konya'ya gelen misafirlerin bizden en fazla olan talepleri Konya mutfağının, Konya tanıtımını bizlere tanıtın diye bize talep oluşturuyorlar. Yani oldukça fazla şehir dışından misafirimiz geliyor. Biz de burada en iyi şekilde Konya mutfağını değerli aşçılarımızla, ustalarımızla gelen misafirlerimize hizmet etmeye, anlatmaya özen gösteriyoruz. Servis personellerimiz bu konuda eğitim veriyoruz. Konya mutfağına hakimiyet olsun. Bu şekilde eğitimlerimiz sürüyor. Gelen misafirlerimizi Allah'a şükür en iyi şekilde ağırlıyoruz. Hiçbir sıkıntımız olmadı şimdiye. Tesisimize gelen misafirlerimiz Konya coğrafi işaretli yemekleri oldukça sık talep ediyorlar. Biz de Konya coğrafi işaretli olan bu yemekleri en iyi şekilde misafirlerimize sunmaya özen gösteriyoruz.
Konya deyince esasında ilk akla gelen nedir? Etli ekmektir. Etli ekmeğin türevleri vardır bunlarda. Yanlarında nedir onlar? Karışık pide. Karışık pide nedir mesela içerisinde? Tabii bu şöyle bir kavram var. Etli ekmekle karışık pide tamamen farklı bir olay. Etli ekmek açık oluyor biliyorsunuz. Yani yaptığımız zaman sadece içerisinde kıyma, domates, biber, maydanozla beraber oluyor. Ama karışık pide öyle değil. Üzerinde yöresel bizim peynirlerimiz var. Ne mesela? Kaşar peyniri, bizim tulum peynirimiz var. Ereğli mağaralarından 6 ay, 8 ay, 10 ay Mağarada böyle kendini bütünlemiş olmuş ve o peynir var. Bir de üçüncü olarak da Konya'mızın olmazsa olmazı küflü peynir. Yani bazıları yeşil peynir diyor ama küflü peynir var. Üçünü harmanlıyoruz ve o etin üzerine bu şekilde yayıyoruz ve kenarını kapalı yapıyoruz. Yani etli ekmekten farklı olarak karışık pide kenarları kapalı oluyor. O şekilde biz karışık pideyi misafirlerimize bu şekilde ikram ediyoruz.
Meslekte ilk pidemi çıraklık zamanımda yapmıştım. O zaman ustalarımız bize bu mesleği daha hızlı öğrenebilmemiz için kendi yemeğinizi kendiniz yapın ve kendiniz yemeğinizi yiyin derdi. Biz kendimiz hamurumuzu açar, o an canımız ne istiyorsa etli ekmek, karışık pide, börek bunları yapardık. Küreye geçer, kendimiz atardık ve çoğu zaman ilk zamanlar kürekten atamazdık. Küreye yapışırdı, bozulurdu. Ama ustalarımız tabii bize hiçbir zaman bunun karşılığında kötü davranmadı. Bunların olup olabileceğini, kendi başlarına da geldiğini anlattılar. Biz de tabii yapa yapa öğrendik. İlk zamanlarda biraz zor gibiydi. Acaba yapabilir miyim? Bu iş bana göre mi diye bir düşünmüştüm. Ama sonradan ustalarımın da yardımıyla tabii ki de bu işi öğrendim ve devam ediyorum. İlk yaptığım pide şekil şemal olarak bozuktu. Ama lezzet olarak gerçekten ilk yaptığım pide olduğu için çok güzeldi. Hala aklımdadır şekli şemali.
Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde pideler yapılır. Ama Konya'da yaptığımız pidenin en büyük özelliği çıtır ve gevrek olmasıdır. Ve içinde kullandığımız undan kaynaklanır. İçinde esmer un kullandığımız için ve Konya'da üretildiği için biraz daha uzatırken ince düşer ve yedikleri zaman müşterilerimizin midesine dokunmaz. Biz bu karışık pideyi dışarıda birçok yerde yedik ama bu kadar ince ve güzelini hiçbir yerde yemedik. En çok bu tepkiyi aldık. O da unumuzdan kaynaklanır ve ustalarımızın marifetli ellerinden kaynaklanır. Pide her yerde yapılır ama Konya'da yenir. Kendim şehir dışında ve Türkiye'de birçok yerde çalıştım. Ama en incesi Konya'da yapılır çünkü kullandığımız undan, içine attığımız tuzdan, mayadan hepsi gramajlıdır. Ne eksik ne fazla. Her gün tartılı aynı hamur çıkar. Her gün standart hamur olduğu için, bir de ustalarımız çoğu Konya'da yetiştiği için uzun yapmayı bilirler.
Bizim coğrafi işaretli ürünlerimiz var. Bunların bir tanesi de karışık pidedir. Bundaki en önemli şey nedir, unsur nedir? Reçeteye uygun olması lazım. Biz buna %100 diyorum, %100 uyuyoruz reçetesine. İçerisindeki hamurun gramajından, hamurun tuzundan, mayasından, suyundan hepsini tartılı yapıyoruz. Reçeteli yapıyoruz. Diğer içine girmiş olduğumuz kıyma, hepsi gramajlı. İçine girmiş olduğumuz domates, peynir, işte ne bileyim işte üzerine girmiş olduğumuz tereyağıdır. Üzerine attığımız bir tek biber dahi hepsi tartılı, gramajlı. Burada karışık pidenin misafirin önüne gelmesindeki en büyük etken reçeteye uygun yaparsak, çünkü biliyorsunuz coğrafi işaretli ürünlerde reçeteye uygun olması lazım. Biz buna kesinlikle uyuyoruz.
Bu mesleği çıraklık, kalfalık ve ustalık olarak 9 senedir yapmaktayım. Liseye giderken bir arkadaşım öncü olmuştu. O zaman için para kazanmak için gitmiştik. Sonradan mesleğe gönül verdik. Bu mesleği sevdik ve bu meslekte devam ettik. Ustalarımızdan bu işi öğrendik ve devam ettirmekteyiz. Bu mesleğe girdiğim için kesinlikle memnunum. İnsanların bize gelip yaptığımız ürünlerden yedikleri zaman teşekkür etmeleri bizi aşırı derecede mutlu ediyor. Bu mesleğe ilk girdiğimde ustamın bana tavsiyesi her zaman işimi kaliteli yapmak, işimi güzel yapmaktı. Biz de bu yönde çabalarımızı sarf ettik ve her zaman işimizi güzel ve kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Ve her zaman da böyle devam edecek. Mesleğe ilk başladığımızda ustalarımın bana tavsiyesi kesinlikle hiçbir zaman kaliteli üründen, kaliteli hamurdan, kaliteli undan şaşmamam gerektiğiydi. Kesinlikle kaliteyi vermek, müşteriye ya da gelen yerli ve yabancı misafirlerimize kaliteyi tattırmaktı. Bundan kesinlikle vazgeçmedik. Bundan sonra da bizden sonraki gelenlere de her zaman biz de bunları öğreteceğiz. Ustalarımızdan ne gördüysek bunları devam ettireceğiz nesilden nesile.
Bu mesleğe 13 yaşımda başladım. Mahallede sürekli etli ekmek yaptırmaya gittiğimiz bir fırın vardı. Babam rica etti, orada başladım. Okuldan sonra gidiyordum. Ondan sonra okul bittiği zaman devamlı çalışmaya gittim. Orada öğrendim. Çok şükür öğrenmişim diyorum. Hani mesleğimiz güzel, memnunuz. Mesleğe ilk başladığım zaman ustam her zaman derdi ki kendi yemeyeceğin bir ürünü müşteriye ikram etme diyerek her zaman bize öğütler verirdi. Ve bu işte en önemlisi olan temizlik ve malzemeleri hazırlarken hepsini tek tek yıkamamızı isterdi. Hijyen olması için. Çünkü insanlar buna para verdiği için karşılığında güzel muamele görmesini isterdi.
Konya'ya gelen misafirlerimiz bizden Konya mutfağını tanıtmamızı istiyorlar. Biz de gelen misafirlerimize azar azar başlangıç olarak bamya çorbasıyla başlayarak azar azar ara sıcak, ana yemek, salata, işte tatlı şeklinde azar azar misafirlerimize servis ediyoruz. Ve servis ederken de bu yemeklerin hikayelerini anlatıyoruz. Garson arkadaşlarımız sağ olsunlar bu yemeklerin sıra sıra hikayelerini, Konya mutfağına nasıl girdiğini anlatıyorlar. Bu şekilde misafirlerimize servisimizi sağlıyoruz.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.